Ayda elli ton malzeme işleyebilen, seksen bin iyilik iş kapasitesine sahip bu makine ham maddeleri hassas bir şekilde işleyerek, tekstil ürünleri için hazır bir hale getiriyor. Bu aşamada ise işlenmiş olan ham maddeler iplik makaralarına sarılarak, kullanım için hazır duruma getiriliyor. Bu süper hızlı makineler, aylık dokuz milyon metrelik bir üretim kapasitesine sahiptir. Airjet beş yüz elli, yaklaşık olarak günde iki yüz on yedi bin metrelik bir üretim yapabilmekte olup aylık ise altı virgül beş milyon metre üretim yapma kapasitesine sahiptir. Bobby dokuma tezgahı ham maddeleri işlerken çift sıralı bir işleme sürecinden geçirerek kusursuz bir malzeme kalitesi sunar. Jacquard, diğer makinelere göre yüzde on daha fazla işlem kapasitesi sunar, bu da onu daha performanslı bir makine yapıyor. Kumaşlar işlendikten sonra bu alanda istenilen ebatlarda boyutlandırma işlemi yapılır. Boyutlandırılan kumaşların rengi ağartılarak boyama işlemine hazırlanır. Ağartılan kumaşlar, asıl renklerini alması için buraya getirilir. Bu yöntemde baskı yapılacak kumaş, geniş bir kauçuk bant üzerinde sürekli olarak dönen baskı silindirlerinin altından geçerek, baskı işlemini gerçekleştirir. Düz yataklı baskı işlemi, kumaş gibi düz yüzeyli materyallere baskı yapabilmek için kullanılan işlem türüdür. Dijital baskı makinelerinde kullanılan boyalar ve baskı yöntemi, diğer baskı makinelerinde yapılamayan baskıları yapma imkanı sunar. Baskı işlemi gerçekleşen kumaşlar kurutulması için bu alana getirilir.
Test aşamasında, tüm işlemler bittikten sonra kumaşlar kalite kontrol testine tabi tutuluyor. Tüm bu işlemlerden geçen kumaşlar son aşamalardan birisi olan katlama işleminin ardından satışa sunuluyor.